Yusuf Alemdar'ın bazı konuşmalarına şahit olduk. Çoğunluğa göre hareket ediyoruz kısmı biraz yanlış oldu. Çoğunluğa göre değil, seçim zamanı kapı kapı gezdiyseniz eğer herkese göre hareket etmeniz gerekir. Yorum 54'ten herkese merhaba. Bugün önemli bir konuya değinmek istiyorum. Geçenlerde Sakaryaspor'la ilgili Yusuf Alemdar'ın bazı konuşmalarına şahit olduk. Bu Ekim ayı Sakarya Büyükşehir Belediyesi meclis toplantısında gerçekleşti. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve orada bazı cümleler kullandı ve dedi ki çoğunluğa göre hareket ediyoruz kısmı biraz yanlış oldu. Çünkü çoğunluğa göre değil, seçim zamanı kapı kapı gezdiyseniz eğer herkese göre hareket etmeniz gerekir. Belediye başkanlığı bunu gerektirir. Dolayısıyla Yusuf Alemdar'ın bu şekilde kendi konuşmalarını ve düşüncelerini değiştirmesini bekliyorum yakın zamanda. Çünkü önümüzde bir yerel seçim daha muhakkak gelecektir. Zaman su gibi akıp geçecektir. Yusuf Alemdar da kendini muhtemelen buna göre fikirlerini değiştirecektir. Zaman zaman böyle konuşmalar herhalde sanırım fevri oldu biraz o çıkışı. Bir şeylere çok kızmış. Orada yardırıyor diye bir cümle kullandı mesela. Çok saçma bir cümle oldu bu. Bir de akışa koyacağım gibi seçim verilerini aktarmak istiyorum size. 2019 yerel seçimlerinde seçmen sayısıyla AK Parti'nin ya da Büyükşehir Belediye Başkanı'nın almış olduğu oy sayısı ve 2024'teki yerel seçimlerdeki seçmen sayısıyla AK Parti'nin almış olduğu oy sayısı alenen açıkça görülüyor. Dolayısıyla bir sonraki seçimlerde tekrar belediye başkanı olabilmesi için Yusuf Alemdar'ın bu gibi konuşmalarına daha fazla dikkat etmesi gerekiyor. Ben bir gazeteci olarak kendisine tavsiyelerde bulunuyorum.